Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ümit ediyorum her birinizin sağlığı ve saati yerindedir. Evet, sizlerden gelen istek doğrultusunda bugünkü açılımımız aklımdaki ve kalbimdeki kişinin bana karşı duygu ve düşünceleri, hisleri nedir, ne değildir? Buna gelin hep birlikte bir bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi önümde iki tane destem var. Her ikisi de cadı tarotu. Birinci destem ve ikinci destem. Bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Ben deste seçemiyorum da diyorsanız her ikisini birden dinleyin. Mutlak ya almanız gereken bir mesajınız vardır diye düşünüyorum. Bu mesajı da almanıza niyet ediyorum ben. Vaktinizden de çalmadan hemen hali hazırda şöyle bakalım birinci desteğiyle açılımımıza geçmiş olalım. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin size karşı duygusu, düşünceleri, hisleri ne yönde? Bakalım. Hemen kartlarımızı da şöyle koyalım. Aşka dair mesajımızı alalım. Evet. İki mesaj da buradan alalım bakalım. Hemen kartlarımızı açalım.
Şimdi sevgili birinci deste, <laughs> aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size dair duygu ve düşünceleri nedir diye sorduk. Burası tabii ki bir ilişki formu belirtmedik burada. Ayrı mısınız, beraber misiniz, inişli çıkışlı mı yaşıyorsunuz gibi gibi. Fakat burası şurayı açılımınızın geneli şurayı çok net bir şekilde söyler. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizinle ilgili olumsuz tek bir düşünceye ya da bir hisse, <laughs> olumsuz olabilecek hiçbir şeye meyletmemiş. Çünkü aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizinle bir kader birliği yapmak istediğini, birbirinizin kaderinde olduğunuzu ve ruh eşi bağlantısında olduğunuzu belki siz söylediniz, belki de derinliklerde aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bunu bilip hissediyor da olabilir. Sizi çok sağlam gördüğünü, güven verdiğinizi ve güven uyandırdığınızı, bu güven doğrultusunda da sizinle uzun bir yolculuğa çıkmak istediğini, bunun için bu ilişki için ve sizin için emek harcaması gerektiğini bildiğini, emek verilmesi gereken bir ilişki ve bir insan olduğunuzu söylediğini, belki rüyalarıyla, belki hissiyatıyla sizin onunla kadersel olarak bir araya gelmeniz gerektiğini, yani ilahi planın sizin bir araya gelmeniz için önüne fırsatlar ve şanslar çıkarttığını da söylüyor. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi derinliklerde sizinle bir bütün olduğunu, size evi gibi gördüğünü, yani burada hiç olumsuz bir tane söyleyebileceğim kart gelmemiş. Burası muazzam derecede olumlu. Hani yani 3 günde anlatsam, 5 günde anlatsam, bunu bir 3 cümleyle de tamamlasam, burası muazzam bir açılım olmuş. Şayet aranızda bazılarınız için geçerli, hepiniz için değil, kolektif bir açılım biliyorsunuz. Eğer aranızda böyle bir iletişim engeli, görüşmüyor hali hazırda küçük bir sorun yaşayanlarınız var ise buranın sağlamlaşacağını ve kökleneceğini anlatır.
Burası. Çünkü bu süre zarfında kendinin bilgeliğe geldiğini, dualarının karşılığı olarak ilahi planın sizi karşısına çıkarttığının idrakına varmış. Sizi çok güçlü olarak, destek olarak ne zaman ihtiyaç duysa hep sizi yanında ve karşısında gördüğünü ve bu ilişkiye dair de kendinden yaşça büyük tecrübeli insanları dinlediğinde de sizin onun fıtratına ve formuna uygun bir eş olduğunuzu söyler. Niçin eş diyorum? Çünkü aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizinle mutlu, evli, çocuklu olmak istiyor. Sonuç itibariyle bunu çok net söyleyebilirim. Şimdi şunun ayrıntısını vermek istiyorum. Bazen bana yazıyorsunuz bazılarınız, belki bu desteği seçmemiştir bunu yazan da. İşte çok olumlu anlatıyorsun. Olumsuzu da olumluya çevirmek bizlerin elimizdedir. Hep böyle kötüye, olumsuza, negatife de yöneltmek doğru değildir. Kadersel olarak da bunun ayrımını enerjisel olarak da bizim kişisel inisiyatiflerimizden geçer. Şimdi burası için mutlaka ki tarot bilenleriniz vardır. Kartlarında ne anlama geldiğini bilenleriniz vardır. Buraya gelmiş kader çarkı, kupa ikilisi, tılsım ası, eylem kartı, ermiş kartı, tılsım üçlüsü, tılsım sekizlisi, tılsım onlusu. Buraya ne söylenebilir? Yani aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizinle ilgili olumsuz bir tek düşünceye, duyguya, hisse sahip değil. Siz onun hayatında kaderini birlikte yaşamak istediği, dualarına karşılık bulduğu bir kişisiniz. Sizinle buluşmak, görüşmek, bu aşkı dolu dizgin yaşamak onun en büyük hayali diyebilirim. Bu hayalini de gerçekleştirmek için eyleme geçeceğini söylerim. Ve bu desteği için de yedili bir zaman dilimi hissiyatımda işte ayın 7'sini takip edin. Maksimum ki ben çok uzun süreli zaten tarot yorumlanmaz. 7. aya da dikkat edin derim. Çünkü orada kadersel olarak bir ruh olma potansiyeliniz çok ama çok yüksek. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi mucizeleri ümit edin diyor. Şimdi bu desteği seçmiş olan siz sevgili takipçilerim, mucizenizin yakınınızda, Gerçekleşeceğini, istediğiniz şekilde de olacağını, çünkü karanlıktan bir aydınlık geçiş yapacağınızı söyler. İlişkinizde birinci döngüyü kapatmışsınız. İşte birbirinizi tanıma evresi olur mu olmaz mı, arafta kalmak gibi bir süreci geride bırakmışsınız ve gördüğünüz gibi yani burada bir bebek var, arkasında da muazzam ışıklı bir geçit kapısı var. Buradan yepyeni bir başlangıç yaparak geçeceksiniz ki buradaki bebek resmi de aynen burada aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin sizinle bütün olmanın, yuva kurmanın yolunda ilerleyeceğini de söyleyebilirim. Burası topluma eğer sizi ilan etmediyse, kimseye göstermediyse, işte aileyle tanıştırmak, eşle, dostla, arkadaşlarla, iş çevresine tanıştırmak, buradan başlayacağını ve bu işin ciddiye gittiğini size kanıtlayacak. Niçin kanıtlayacak diye böyle bir hissiyata da vardın diyecek olursanız, <clears throat> çünkü buradaki Lenormand destesinde işte kara bulutların dağılacağını, sizin belki arafta kaldığınız ve gel git yaşadığınız, bu insanla olur mu olmaz mı, bu insan benim istediklerimi verir mi vermez mi, ki bu açılıma da seyrediyorsanız şayet, işte aklımdaki ve kalbimdeki kişi, ben kalbimi verdim ama o bana karşı neler hissediyor, benim hissettiğim duygular karşılıklı mı diye merak ettiğiniz bazı konular var ise burası sağlamlık anlatır. Yani boş kuruntular yapıyorsunuz demektir. Ne olur kendi ilişki formunuza göre alın. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin size yaşattıkları ve hissettirdiği doğrultuda da dinleyin, mesajınızı da ona göre alın diyorum. Şimdi burada aşk mesaj kartlarımızda sevilen kişi kalbini dinliyor. Mantık yürütmek, seveni mutluluğa sürüklemek, duygusal boşluk hissini kapatmak diyor bu kart. Şimdi aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi eğer size tam anlamıyla dört dörtlük bir hissiyat vermediyse, işte seni seviyorum, sevmiyorum, gelgitler yaşattıysa size, buranın sağlamlığa dönüşeceğini, hissiyatını ve netliğini vereceğini söyler burası. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin buradaki mesaj kartı ailesine bağlı olduğunu, Burada bir bağımlılık çalıştırdığını ve aile düzeninin onun için çok büyük bir önem teşkil ettiğini, burayla ilgili şayet işte annesiyle babasıyla tanıştırmakta ya da aranızda böyle bir durum olduysa buranın tatlılığa bağlanacağını anlatır. Ailenin onay verdiği bir ilişki olma yolunda ilerliyorsunuz diyebilirim. Şimdi burayı toparlamak istiyorum çünkü çok güzel çıktı. Buraya söyleyebilecek çok uzun uzadıya da sözlerim yok. Burada anlattığımın çok daha fazlasını hayatlarınızda yaşayın, tadın, hissedin ve anda kalın diye de niyet ediyorum. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi kadersel olarak birbirinizin karşısına çıktığınızı ve kişinin kaderinde olduğunuzu, aranızda bitmez tükenmez ve kopmayan da bir bağ olduğunu ve bir ruh eşi bağlantısında olduğunuzu, bunu da rüyalar yoluyla birbirinizle görmediğiniz, görüşmediğiniz zamanlarda da kalpten kalbe birbirinize mesaj ilettiğinizi, aynı şeyleri hissedip aynı dakikada birbirinizi düşündüğünüzü de bildiğini, bunun için sizi aşırı derecede sağlam, yolda yürünebilecek, asla tuttuğu eli bırakmayan, istikrarlı biri olarak da gördüğünü, bunun içinde bu aşka ve size bir eylem yapmak istediğini, bu uğurda da çaba sarf etmek istediğini, uğraşmak istediğini ve gerçekten sizinle kader birliği yapmak istediğini söyler. Bugüne kadar kendinden yaşça büyük olan kişilerden yapmış olduğu sohbetlerde edinmiş olduğu deneyimlerle ilgili sizin tam da istediği formda bir eş olduğunuzu, ruhsal olarak da artık sizi bir bütün olarak, bir ruh olarak gördüğünü ve sizinle mutlu bir yuva kurmak istediğiyle ilgili ilerleme ve yol kaydedecek. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bu durumla ilgili hissettiği ve yaşamak istediği durumla ilgili bir bütünlük sağlayabilmek adına da bunun hayallerini kurdu. Şimdi bunları eyleme dökme zamanının geldiğini anlatıyor. Ümit ediyorum karışık anlatmamışımdır. Yanlış bir cümlede kurmamışımdır diye ümit ediyorum. Çünkü burası bana hissiyat olarak da gerçekten sizin arafta kaldığınızı, yok artık ya bu bunları da yapmaz diye hayıflandığınız süreleri geride bırakıp kendini ve bu aşkını size ispat etmek için Yola devam diyecek sizinle. Ama burada bir ayrılık ya da bir kırgınlık görmedim. Varsa da bu geçici bir süreç diyebilirim. Peki, gelelim ikinci desteğe. Evet, hoş geldiniz sevgili ikinci desteğe sahipleri. Ümit ediyorum sizin açılımınız da çok güzel gelir. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size karşı ne hissediyor, ne düşünüyor diye bir bakalım. Birinci deste muazzam geldi. Ümit ediyorum sizinki de öyledir. Böyle beklemediğiniz ve ummadığınız güzelliklerle gelsin ve öyle tamamlanın diyorum. Peki. Bunu da böyle kenara alalım. Aşka dair mesaj kartımızı alalım. Deste elime sığmıyor. Karıştırırken zorlanıyorum. Evet. Tamamdır. Bakalım.
Peki, hazır mıyız? Hazırsak ben hemen okumanıza geçmek istiyorum. Şimdi sevgili ikinci deste sahipleri, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size karşı ne hissediyor? Duyguları, düşünceleri nelerdir? Her şeyden önce sizin çok tutkulu bir aşık olduğunuz, bu tutkuyu da muazzam güzellikle karşı tarafa yansıttığınızı, bu aşkı dolu dizgin yaşamak istediğinizi, fakat aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin sizin istediğiniz doğrultuda bu aşkı yaşayabilmesi için engellerini aşması gerektiğini, buraya yetişemediği için burada bir adaletsizlik olduğunun bilincine varmış birisi. Şayet beni üçüncü kişilerle ilgili dinliyorsanız, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi evli olabilir, siz evli olabilirsiniz. Böyle bir durum var ise aranızda, işte burada bazı engellerin oluştuğunu, elinin kolunun bağlı olduğunu ve bu durumla ilgili de işte araştırmalar yaptığını, çıkış noktası aradığını ya da böyle bir çıkış noktası bulmaya çalıştığını ama her ikiniz de eşit düzeyde bu aşkı bilerek ve isteyerek yaşadığınızı, yaşamaya da devam etmek istediğini, sizinle yaşamış olduğu bu aşka dair kendinde daha önceden yaşamadığı mutluluğu bulduğunu anlatır burası. Burası üçüncü şahıslarla ilgili. Ama bana diyorsanız ki Filiz Hanım, hayır o bekar ben bekar, bizim <clears throat> üçüncü şahıslarla ilgili bir durumumuz yok diyenlerdenseniz, burada aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizin çok tutkulu olduğunuzu, tutkuyla yol kat ettiğinizi ve bu tutkunuzu da karşı tarafa hissettirdiğinizi, fakat sizin bu tutkunuzun ölçüsünden aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin korkularını açığa çıkarttığınızı, bu durumla ilgili size eşit olamadığı için kendi duygu durumunda, şimdi burada ne demek istiyorum? Sizi sevmiyor anlamında değil, sizin göstermiş olduğunuz tutkuyu kendisi hissetmiyor olabilir ya da gösteremiyor olabilir. Burada bir adaletsizliğin olduğunu ve kendine göre kendi iç dünyasında da bunu araştırdığını, işte aşk nedir, tutku nedir, heves nedir gibi gibi bazı durumları da araştırdığını söylemek istiyorum.
Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bu aşkın bir bütün olduğunu, aşıklar kartı sizi sevdiğini, sizin de onu sevdiğinizi, burada bir bağlılığın olduğunu ve sizin çok sağlam karakterli olduğunuzu, anne olabilecek, yani bir evi çekip çevirebilecek de formda birisi olduğunuzu söyler. Sizinle geçirmiş olduğu zaman diliminde mutlu olduğunu, bu mutluluğu yaşamaya doyamadığını da anlatıyor. Fakat burada bir sınır belirlemesi gerektiğini, yani aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi hızlı gitmekten hoşlanmıyor ve sizin tutkunuzu gösteriş şeklinizden de korkuyor. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizi güzel görüyor, adaletli görüyor. Ne istediğini bilen, duygusunu, düşüncesini, hislerini direkt hem söyleyen hem de hissettiren olarak biliyor. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi kendisinin duygularından emin fakat daha sağlam ve yavaş ilerlemek istediği için burada bir dengeyi bulamadığını da söylüyor. Aranızda yol mesafesi olabilir, yurt dışında olabilir, şehir dışında olabilir. Belki işiyle ilgili sürekli yollarla ilgili gidip geliyor. Böyle bir durumumuz da yok diyorsanız o zaman bir seyahat, bir tatil planı yapacaksınız çok yakın zaman diliminde. Sizin yani burada ben de hissiyat ama kart da onu anlatır. Yazmış olduğunuz mesajların <laughs> cevabı onu çok mutlu ettiğini söylüyor. Çok nadide bir kişilikte olduğunuzu ve sizinle tamamlanma evresinin yaklaştığını da hissediyor. Bu durumla ilgili güneşiniz doğacak mı? Evet, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi aklındaki soru işaretleri ve korkularını bırakıp bu ilişkiye bir güneşle başlangıç yapacağını, ileriye yönelik daha sağlam, daha sağlıklı bir ilişki bağı oluşturacağını söyler burası. Şimdi burada doğum günü yeni başlangıç diyor. Şimdi doğum gününüz olabilir birçoğunuz için. Doğum gününüzde bir sürpriz yapılabilir ama doğum günüm benim çok uzak diyorsanız yeni yıl olarak da alabilirsiniz bu kartı. Odaklanan en önemli bir doğum günü, bir döngü yeniden başlatılıyor diyor. Şayet Filiz Hanım benim doğum günüm yok. Doğum günüm de geçti diyenlerdenseniz bunu yeni yıl olarak alabilirsin. Burada bir ayrılık görmedim ama eğer şayet ayrıysanız da oradan bir haber ya da vesaire işte yeni yıl döngüsünde sana gelecek bir mesaj, ama bu mesaj neyle ilgili diyecek olursam buradaki güneşle ilgili. Bu ilişkiyi yeni baştan tekrar bir start vermekle ilgili ama bu sefer artık buradaki korkuları, elinin kolunun bağının olmayışıyla ilgili bir başlangıcınız olacak. Şimdi bu ilişki risk almaya değer mi? Evet, risk almaya değer. Çünkü bu riskin sonu mutluluk. Şöyle gösteriyorum. Yani buraya da söyleyebilecek hiçbir şeyim yok. Kupa zaten kilometre taşı dönüm noktası diyor. Yani eğer ilişkiniz devam ediyorsa sevgili ikinci deste, bu ilişki taçlanır. Size seni seviyorum ya da vesaire gibi cümleler kurmadıysa, sevgisinden emin değil arafta bıraktıysa sizleri, işte burası taçlanacak. Artık duymadıklarınızı duyacaksınız. Neden? Çünkü buyurun Eros okunu <laughs> fırlattı. Aşka dair muazzam güzellikleri yaşayacaksınız. Bilmediğiniz bir aşk itirafı, bilmediğiniz derken burada şunu çok net söylemek istiyorum. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bugüne kadar duygu ve hislerini size açmadı ve anlatmadıysa işte bundan sonraki sürecinizde size bunları bir bir gözlerinizin içine bakarak, elini tutarak bu duygu durumunu anlatacak size. Seni seviyorum, senden vazgeçmek istemiyorum ve ileriye gitmek istiyorum. Kendi iç dünyasındaki boşlukta kalan duyguyu ve size yetememenin korkusunu sizin gözünüzün içine baka baka bunları iletecek size. Şimdi buradaki, yani şuradaki kombinasyonu tam anlamıyla böyle sindirince buradaki adalet kartının ne demek istediğini çok net bir şekilde idrak ettik. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi aslında geçmişte size bu ilişkinin başlangıcında adaletsiz davrandığını, belki arka yollardan hep sizinle iletişim kurduğunu, üstü kapalı bir ilişki formu yaşattığı için de, yani gizlilikten hoşlandığı için de bu durumu yaşattığı için de üzgün, böyle anlatayım.
Ümit ediyorum fayda sağlamıştır. Karışık kuruşluk da anlatmamışımdır. Bunları sabah çok erken çekiyorum. <laughs> Her gün günlük taze taze size gelsin diye ümit ediyorum. Sesimle ilgili de bir sorun yoktur diye düşünüyorum. Peki başka güzel sizler doğrultusunda, sizlerden gelen doğrultuda açılımlara devam diyorum. Ertesi gün görüşmek üzere. Hoşça kalın.